Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Ve zikür isme rabbike ve tebettel ileyhi tebtila. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Et-ta'atu fil ma'ruf. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Kâle Ataullah el-İskenderi rahmetullah aleyh: Ente hurrun mimma ente anhu âis ve abdun lima ente lehu tami'. Yürü fani dünya sana. Gelen de gülmüş var mıdır? Bencileyin gözü yaşlı, ağlayı kalmış var mıdır? Kıymetli kardeşlerim, bir önceki hikmetinde Ataullah İskenderi kaddesallahu sırrahu ma kadeke şey'un mislül vehmi buyurarak çok önemli bir zafiyetimize, zayıf noktamıza temas etmiş idi. İnsanı hayatında ekseriyetle yönlendiren en önemli şey vehimleriydi. Bizi eğer hakikat yönetmezse, eğer biz hakka kulak vermeyi beceremezsek, o zaman hakikatle değil, rüyalarla ve vehimlerle yol alırız. Vehimle gidilen yolun sonu çıkmazdır. Onun için insanların ekserisi gündüz peygamberden duyduklarını yahut bir ariften, bir Allah dostundan öğrendiklerini veyahut bir hoca efendiden dinlediği hakikatleri kabullenip kendine o istikamette yol vermesi gerekirken ekseriyetle rüyada gördükleriyle amel etmeyi daha fazla severler. Yıllar önce medresede bir hoca arkadaşımızla beraber ders müzakere ederken odaya bir genç gelir. Selam verdikten sonra Ne istediğini, kimi aradığını sorarız. Delikanlı der ki, ben medresede okumaya geldim der. Yanındaki hoca efendi ona sorar. Niçin bunca okuyacak mektepler veya farklı merkezler, meclisler varken medreseye geldin diyerek onun bu kararına yön veren sebebi, gerekçeyi öğrenmek ister. Delikanlı der ki, ben rüyamda böyle gördüm, onun için geldim deyince hoca efendi yüzünü ekşitir. Rüya ile gelen rüya ile gider. Rüya ile başlayan rüya ile biter der. İşte biz rüyalarımıza, uyku halinde gördüklerimize, uyanıkken gördüklerimizden daha fazla ihtimam göstermeye devam ettiğimiz müddetçe hakikatler gerçek manasıyla bizim için hep hayal, hep rüya aleminde kalır. Kardeşlerim, kartalı kafese, yiğidi hapise koyan şey kainata ve içindekilerine duyduğu tamahıdır. Özgürce gökyüzünde uçarken yerde olan bir lokma yiyeceğe tamah ettiği için kartal özgürlüğünü kaybeder ve kafese mahkum olur. Birçok yiğit de sahip olduklarına kanaat edemediğinden dolayı kimi zenginliğini kaybeder, kimi gücünü kaybeder, kimi makam ve mevkisinden olur. İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu bize vehimlerimizle yol almamamızı tembih ettikten sonra vehmin kölesi olmamak, bizden daha kıymetsiz şeylerin ardından koşmamak için şu ikazda bulunur. Ente hurrun mimma ente anhu ais. Ente sen ey insan, ey eşrefi mahlukat, sen hürsün. Mimma ente anhu aisun. Mimma o şeylerden ki ente sen anhu ondan aisün tamamen ümidini kesmişsin. Kendisinden yüz çevirdiğin, kendisinden bir ömür kendisinin peşinden koşmadığın şeylerin sen hürrüsün.
Ama eğer asıl kul ve köle olman gereken Hazreti Allah'a bağlanmak yerine ve abdun lima ente lehu tami'un, sen mahlukata avuç açıyor, rızkını, saadetini, huzurunu, sururunu Allah'tan başkasından istemeye devam ediyorsan, ahireti işaret eden Rabbul Alemine rağmen sen gözünü sadece fani dünyaya dikmişsen ve abdun, sen artık bir kölesin. Lima ente lehu tami'. Neyi arzuluyor? Neye kavuşmak istiyor? Neyin sahibi olmak istiyorsan aslında çoktan o sana sahip olmuştur. İnanan insan La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyen ve bunu dil ile ikrar, kalb ile tasdik eden bir Müslüman bilir ki kendisinin bir tek sahibi vardır. Bizim tek sahibimiz Hazreti Allah'tır. Biz şerefimizi de, izzetimizi de, nurumuzu da, huzurumuzu da Allah'a kul ve köle olmakta biliriz. Onun için dünya bütün cazibesiyle üzerimize gelse bile biz dünyadan medet uman değil, Hazreti Allah'a umudu bağlayan bir kul olmak için çaba sarf ederiz. İslamiyet bize bunu öğretir. Tasavvuf, gönlümüzde hiçbir masiva kalmayacak derecede Allah'ın dışındaki her şeyden, her türlü alakayı külliyen terk etmemizi bize öğretir. Çünkü denilmiştir ki el-abdu hurrun ma tamah. El-abdu bir köle bile olsanız, tıpkı Rabiatül Adviye gibi el-abdu hurrun, bir kul hürrun, hürdür aslında. Ma kana, kanaat ettiği müddetçe. Eğer Allah'ın taksimine razıysa, Allah'ın kendisine lütfettikleriyle kifayet etmesini biliyor ve sahip olduklarıyla huzur bulabiliyorsa, el-abdu boynunda zincirler olsa bile hurrun ma kana, kanaat ettiği müddetçe o hürdür. Rabiatül Adviye'nin kaddesallahu sırraha bir cariye yani bir köle olduğu söylenir. Üstelik efendisi, onun Mevlası, Maliki çok gaddar bir adamdı. Merhametsiz bir adamdı. Hasta olduğu zamanlarda bile hizmetinden geri kalsın istemezdi. Ta ki bir gece çok büyük sıkıntılar yaşadığı günün gecesinde hem yorgun hem hasta bir halde hem de sahibinden çok büyük azarlar ve hakaretler işitmiş olarak gecenin yarısında karanlık odasında Allah'ın huzurundayken odasından bir nur, bir ışık süzülür semaya doğru. Efendisi bunu fark edince derhal yatağından kalkar, Rabiatül Adviye'nin hücresine gider. Pencereden baktığında odanın tıpkı gündüz gibi aydınlık olduğunu görür. Rabiatül Adviye'ye kulak verir. Rabiatül Adviye ellerini semaya kaldırmış, yerin ve semanın Rabbine şöyle yalvarır. Allah'ım, kullarından çektiklerimden şikayetçi değilim. Bu dünyada yaşadığım sıkıntılardan müşteki değilim. Benim tek bir kaygım, tek bir korkum var. Allah'ım, acaba sana kullukta kusurum var mı? Ne olur, eğer kullukta kusurum varsa beni affeyle diyerek Hazreti Allah'a yalvarmaktadır. İşte bu manzarayı gören, bu sözleri işiten Rabia'nın Maliki efendisi kendi kendine şöyle der. Allah'a yemin olsun ki Rabia yeryüzünde hiç kimsenin kölesi olamaz. Hiç kimsenin cariyesi olamaz. Çünkü o Rabbul Alemin'in kulu ve kölesidir der ve onu derhal azat eder. El abdü, kul hurrum ma kana, kanaat etmeye devam ettiği müddetçe kul hürdür. Ama vel hurru abdun ma tamah. Ne kadar hür olursa olsun, ne kadar zengin olursa olsun, ne kadar sultan olursa olsun, eğer hala dünyaya tamahı varsa bir insanın, hala şuyum da olsun, buyum da olsun, bir vadi dolusu altınım var, ikincisi olsun diyor. Gece ve gündüz tek düşüncesi nefsin şehvetinin peşinden gitmekse, o insan ne kadar zengin olursa olsun, Karun'u imrendirecek mala mülke sahip olsa da o insan köledir. El hurru abdun ma tama, tamahı devam ettiği müddetçe, tamahı onu esir aldığı müddetçe o insan kölelikten kurtulamaz buyurulmuştur. İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu da ente hurrun mimma ente anhu ayisun. Dünyaya ait şeylerden eğer tamamen ümidini kesmişsen, senin arzun, senin gayretin, senin çaban, senin rüyaların ahiretin güzellikleriyle süslenmişse, Allah'ın sevdiklerine kulum diyeceği günün heyecanıyla yaşıyorsan, seni kainatta hiç kimse köle kılamaz. Elindeki zincirler hiçbir surette gönlüne ve yüreğine vurulamaz. Ve abdün, insan daima bir köle olarak yaşamaya mahkum olur. Lima ente lehu tami'un, eğer sen dünyanın nimetlerine tamahkarsan, onlar için oturuyor, onlar için kalkıyor, onların hayaliyle yaşıyor. Sadece dünyaya sahip olduğun için yüzün gülüyor, dünyayı kaybettiğin için gözün ağlıyorsa sen tamah ettik şeylerin kölesisin denilmiştir. Büyüklerden bir zat etrafındaki çocukların kendi aralarındaki oynayışlarını, şenliklerini seyrederken yanına gelen bir zat ona heva ve heveslerine, nefsin arzularına tabi olan insanın durumu nedir diye bir sual sorar. Heva ve heveslerine, nefsin arzularına tabi olan bir insanın durumu ve akıbeti nedir? Bunu bize anlatır mısın diye sual ettiğinde tam cevap verecekken çocukların sesi yükselir bir an. İki çocuğun birisinin elinde sadece ekmek var, katığı yok. Diğerinin elinde hem ekmek hem de beraberinde katığı var. Katığı olmayan çocuk arkadaşından bana da katığından, bana da peynirinden, zeytininden verir misin deyince elinde ekmeğiyle beraber katığı olan o çocuk arkadaşına der ki, eğer dört ayak üzerine durur, köpek olursan boynuna zincir bağlayıp seni bir müddet gezdirmeme müsaade edersen elimdekinin yarısını sana veririm der.
Çocuk derhal bunu kabul eder. Arkadaşı elindeki zinciri çocuğun boynuna geçirir ve onu bir köpek gibi dolaştırmaya başlar. İşte Allah dostu o yaşanılan hadiseye işaret ederek işte kardeşim der, hevasının, hevesinin, nefsinin ve arzularının peşinden giden, Allah'ı unutup da kendisi için yaratılmış dünyanın kölesi olan, dünyaya tamah eden insanların hali işte ekmeği olup ekmeğiyle kifayet etmeyip azığın peşinde olan ve o azığa sahip olmak için bir köpek olmaya razı olan bu çocuğun misali gibidir der. İşte Ataullah İskenderi kaddesallahu sırrahu ve abdun. Herkes köledir. Lima ente lehu tami'. Dünyada neyin tamahkarıysa, neye ulaşmak için her şeyinden vazgeçmeyi, neyin sahibi olmak için namazlarını aksatmayı, ibadetlerinden vazgeçmeyi, medreseden geri kalmayı göze alabiliyorsa, ahiret ve dünya çatıştığı zaman hiç tereddüt etmeden peşin olan ama ucuz olan dünyayı tercih edebiliyorsa, o insan dünyanın kölesidir. O insan Abdülbut'un midesinin, heveslerinin kölesidir. Allah Celle Celaluhu bizlere heveslerimizin, dünyanın kölesi olarak yaşayıp sonra köle olarak Allah'ın huzuruna gitmekten muhafaza eylesin diyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.